Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle birlikte ikinci dersimizde biriktirdiğimiz veri seti üzerinden gözümüzün kapalı mı açık mı olduğunu gerçek görüntü üzerinde, video üzerinde tahmin etmeye çalışacağız. Şimdi bunda önceki videomuzda Linear Regression'ı anlatmıştım. Şimdi burada ise Simple Linear Regression'ı anlatmıştım. Simple Linear Regression'da şöyle çalışıyordu. Bir şöyle iki boyutlu bir şeyimiz vardı, tablomuz vardı. Şurada mesela 10 iken 5 falan tahmin ediyordu. Bu sefer bu iki boyutlu bir uzayda bu sefer bizim önceki data setimizde bildiğiniz gibi bizim burnumuzun mesafesini almıştık. Başından sonuna kadarki uzaklığını. Ekstra gözümüzün göz kapaklarımızın arasındaki mesafeyi almıştık. Bu sefer x yani bağımsız değişkenlerimiz şöyle oluyor. İki tane oluyor. Bu sefer burada derinlik de kazanıyor. Bu 4, 5 falan da olabilir. Buna göre derinlik kazanacaktır ya da farklı şeyler olacaktır. Şimdi hemen geçiş yapalım geliştirme ortamımıza. Bunu gerçek video üzerinde nasıl yapacağımızı görelim. Açıyorum geliştirme ortamımı. Şöyle kapatayım şunları. En son videomuzda şuraya kadar gelmiştik aslında. Şimdi ilk başta şöyle yapalım. Şuraya yeni bir dosya açayım ben. Klasör değil, dosya. Data manipulation.py diyorum. Şurada ilk başta şöyle kütüphanelerimizi dahil edelim. Import pandas as pd diyorum. Şöyle yapayım. Şimdi şöyle yapacağım. İlk başta verimizi okuyalım isterseniz. Data set diyorum eşittir cv pardon pd nokta read alttan tire csv diyorum. Şuraya şu datasetimin yolunu vereceğim. Burada olduğu için ismini yazmam yeterli. Dataset nokta csv diyorum. Şimdi datasetimizi isterseniz bastıralım ekrana. Dataset, şimdi bir konsol açayım. Geçiş yapalım dizinimize. Şimdi telefonum çaldı. Kusura bakmayın. Hemen şimdi dönüyorum. Burada kalsın. Durdurayım. Özür dilerim arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. Şöyle buraya geçelim. CD projenin altına geçelim. Projemizin altında bu veriyle ilk başta uygulamamızı yapacağımız veriyle ilgili öncelikle algoritmamızı öğreneceğiz. Onun için Python şu dosyayı kullanacağım. Data.py, datam.py. Şimdi şöyle yapacağım.
Python datam.py diyorum. İlk başta bir veri setimizi görelim. Gördüğünüz gibi şu indeks değerimiz, bunu kale almanıza gerek yok. Şurası nose, burnumuzun başından sonuna kadar olan şeyimiz, uzaklığımız piksel olarak bu. Bu da gözümüzün göz kapaklarımızın arasındaki mesafe bir gözümüzün. Şu label değerimiz de 1 ise açık, 0 ise kapalı demek. Şimdi biz lojistik regression kullanmadığımız için o sınıflandırma algoritması, aslında çoğu sınıflandırma algoritması da regresyon algoritması, regresyon algoritması ise sınıflandırma algoritması olarak kullanılabiliyor. Şimdi biz burada bir regresyon algoritmasını sınıflandırma olarak kullanacağız. Şöyle yapacağız. Mesela biz bu değeri verdiğimiz zaman bu 1'e mi yakın 0'a mı yakın diye tahmin edecek. Tabi bunu 1 ya da 0 demeyecek bize. 0.9 diyecek mesela. 0.3 diyecektir 0'a yakınsa. Bu şekilde tahmin edecektir. Şimdi devam edelim isterseniz. Şimdi bağımlı değişkenlerimi ve bağımsız değişkenlerimi alıyorum. Şöyle x diyorum. Eşittir. Dataset nokta iloc diyorum. Bunun başından sonuna kadar şöyle datasetimi açayım. Şöyle başından sonuna kadar alacağız. Virgül diyorum. Bu sefer hangi kolonları almak istediğimi söylüyor. Başından ikincisine kadar olan kolon. Yani şu ilk sıfırıncı ve birinci kolonu alsın diyorum. Nokta values diyerek bu değerlere erişiyorum. Aynı şeyi y için de yapacağım. Yani label'larımız için dataset nokta iloc diyorum. Burada başından başlasın sonuna kadar. Bu sefer 2'den başlasın. Sonuna kadar gitsin. Nokta values diyorum. İsterseniz bunun bastırıp görelim. X'in başından sonuna kadar diyorum. İlk 5 verisini yazdırsın. Y için de aynısını yapıyorum. Yalnız Y'de tek bir şey olduğu için, tek kolon olduğu için direkt şu şekilde yazmam yeterli. Evet, gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde aldım da şurada herhalde şurada da 5'ine kadar alayım diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde almış olduk. Şöyle ilk 5 1 2 3 4 ilk 5 değeri aldık. Buna karşılık gelen label değerlerimizi aldık. Yani 65 15 iken burnumuzun başından ucuna kadar olan aralığın değeri 60 iken gözümüzün göz kapaklarımızın arasındaki mesafe 15 iken 1'miş. Yani gözümüz açıkmış. 51 iken bu burun değerimiz gözümüz arasındaki mesafe göz kapaklarımızın 6 iken 0'mış. Bu şekilde işte burada ise 1 olacaktır. Burada büyük ihtimalle 0, 1, 0 yine. Burada da 1. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bu değerlere ulaşabildik. Şimdi kullanacağımız algoritma yine önceki dersimizde Simple Linear Regression'da kullandığımız algoritma yine. Şimdi onu da şöyle yapıyorum. From sklearn'ın altından linear model diyorum. Import şöyle linear regression diyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Bir tane önce bir şu verimizi isterseniz test ve training verisi olarak test ve eğitim ve test verisi olarak ayırmamız gerekiyor aslında. Şurada bakalım. Yaklaşık 40 tane değerimiz var burada. Şimdi bunları ayıracağım. Onun için şöyle bir şey kullanacağım. From sklearn'ın altından model selection'ın altından import train test split. Train ve testi böl demek. Bu metodu kullanacağım. Şimdi şöyle yapıyorum. X train virgül x test virgül y train virgül y test diyorum. Şimdi bize belli bir oranda 0 nokta mesela 22 vereceğiz. Bu oranda bu verimizi bölecek. Şu x train'in label değeri y train'de olacak. X test'in label değeri y test olacak. Eşittir diyorum. Train test split diyorum. İlk başta x'imi ardından y'mi veriyorum. Ardından test size'ımı veriyorum. Bu da ne kadarını test ne kadarını training verisi olarak ayıracağını söylüyor. 0.22 diyorum. %22'sini şey olarak ayırsın diyorum. Bir de random state değerimi veriyorum. Şöyle şu şekilde. Bu da rastgele alsın diyeydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi modelimi oluşturacağım. Linear diyorum. Şuraya linear regression diyorum. Bu sefer dikkat ettiyseniz x'imiz sadece bir değer değil, iki tane değer saklıyor. Şimdi şöyle yapacağım. Linear nokta fit dediğimiz zaman modelimizi eğitiyoruz. Buraya x train'i vereceğim. Ardından label değeri de y train'in içinde saklanıyor. Şöyle eğittikten sonra şöyle yapacağım. Şu anda bu komutumuzla eğitmiş olacağız. Ardından y pred diyeceğim. Bu sefer x testimizi tahmin etmeye çalışacağız.
Linear nokta predict diyorum. Buraya x testimizi veriyorum. Şu anda x testimize denk gelen label değerlerimiz y teste saklanıyor ama biz bunları vermeyeceğiz. X testimizden, x train'imizden öğrendiği, x ve y train'imizden öğrendiği veriyle x testimizi tahmin etmeye çalışacak. Bunu da y pred'e atayacak. Şimdi print diyorum. Y pred diyorum. Bunu bir ekrana bastırıp görelim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle söyleyeyim. Bu 0 ile 1 arasında bir değer tahmin ettiği için şöyle 0.5, 0.7, 0.01 gibi değerler tahmin ediyor. Bunun sebebi ise şu, şimdi Logistic Regression'da bu bir regresyon algoritması. Logistic Regression'da sınıflandırma algoritması. Onda 1 0 diye tahmin eder. Bunda aralığı tahmin ediyor. Şu görselde olduğu gibi. Mesela bu görselde şöyle söyleyeyim. Biz 7 değerini vermiş olsaydık bu sefer 7 4,5 falan olacaktı. Bu sefer 7 linear regression olduğu için 7 4,5 diye tahmin edecekti. Ama logistic regression olsaydı bunu 4 ya da 5 diye tahmin edecekti. Şimdi hemen devam edelim isterseniz. Şimdi bunun için şöyle yapacağım. For döngüsünde bunu düzenleyelim isterseniz. I in range diyorum. Sıfırdan başlasın. Len y pred'in boyu kadar gitsin diyorum. Şu şekilde. Ardından şöyle yapacağım. If diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi if diyorum. Y pred'in i'ninci değeri eşit eşit ise, şöyle söyleyeyim. Büyük, şöyle büyük eşit ise 5'e y pred'in i'sini 1 diyeceğim. Diğer durumda ise else diyeyim. Şöyle diğer durumda ise da elif diyelim şuraya. Y pred'in i'si küçük ise 5'ten, tabi 5 olmayacak, şurası 0.5 olacak. Çünkü 1 ile 0 arasında tahmin ediyor. Şurası da 0.5 olacak. Şimdi burada büyük eşit ise 5'e 1 yapacak orayı. Küçük ise 0.5'ten bu sefer y predimizin i'ninci elemanını 0 yapacağız. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bir görelim isterseniz y predimiz ne durumda.
Gördüğünüz gibi bu haldeydi. Şu hale çevirmiş olduk. Şimdi y predimizi ve y testimizi bastıralım isterseniz. Bu y testimiz doğru olan değerler. Aslında eğitim verisinde bulunan değerler. Bu ise modelimizin tahmin ettiği değerler. Şimdi bunları karşılaştıracağız. Şu pred'i de siliyorum. Tekrardan çalıştırayım. Gördüğünüz gibi şu anda şöyle bunları şöyle ilk baştaki değerimiz y predimiz, ikincisi ise y testimiz, yani orijinal verilerimiz. Dikkat ettiyseniz burada birinci eleman 1 diye tahmin etmiş. Gerçekte de 1'miş. İkinci eleman 1 diye tahmin etmiş. Burada da 1'miş. Üçüncü elemanı 0. Burada da 0'mış. Peki ya şöyle diyebilirsiniz. Bunu hep böyle kendimiz mi yapacağız? Kendimiz yapmayacağız tabii ki de. Şurada güzel bir metot kullanacağız. From sklearn diyorum. Nokta metrics'in altında import. Şöyle diyorum. Confusion matrix kullanacağız. Bir de accuracy score. Şimdi ilk başta confusion matrix kullanalım. Şöyle yapıyorum. Bunu siliyorum. Şimdi conf diyorum, eşittir confusion matrix diyorum. İlk başta bizden y true diyor. Y test değerimiz, yani asıl verimizi istiyor. Ardından y pred'imizi vermemiz gerekiyor. Y pred'imi de verdim. Ardından print diyeyim. Şöyle görelim. Conf değerimizi görelim. Sonra anlatayım bu ne yapıyor. Şurada toplamda şöyle söyleyeyim. Şurası A olsun. Şu kolonumuzun başlığı A. Burada da A olsun. Burada B, burada B olsun. Şurada A iken A tahmin ettikleri. Burada B iken B tahmin ettikleri şuraya denk geliyor. Şöyle yapalım. Şuraya çizeyim isterseniz. Şimdi şöyle yapıyorum. Verimizi bölüyorum. Şurada 4 vardı. Şurada 5 vardı. Şurası A olsun. Şurası B olsun. Şurası da A olacak yine. Burası da B olacak. Burada A iken A tahmin edilenler burada. Burada A iken B tahmin edilenler burada. Yani bu yanlış olanlarımız. Burada B iken A tahmin edilenler burada. B iken B tahmin edilenler burada. Yani şöyle şu şekilde. Şu diagonda doğrularımız, şu diagonda yanlışlarımız oluyor. Şu anda peki ya bizim modelimiz ne şekilde tahmin etmiş? Şu şekilde %100 başarı göstermiş. Şimdi bu şekilde belki istemeyebilirsiniz. Bu sefer diğer şeyimizi kullanalım. Diğer şu accuracy score, başarı skoruna bakalım. Burada yine Y testimizi ilk başta doğru olan verimizi, ardından Y predimizi vereceğiz.
Bu da bize başarı oranı. %100 falan, %90 mı gibi. 1.0 demek %100 demek. Şu anda %100 başarılı bir şekilde çalışıyor test verisinin üstünde. Şimdi bunu şuraya uygulamamız gerekiyor. Şimdi isterseniz şuradan direkt şu dahil ettiğimiz şeyleri kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şuradan datasetimizi okuyup şöyle şuraya kadar olan şeyi alıyorum. Ctrl C diyerek şu ilk başta dosyadan sonrasına yapıştırıyorum. Bu da şöyle modelimiz yine eğitilmesi falan. Predict yapmasın tabii ki de. Şöyle train test diye de bölmemize gerek yok. Bütün veri seti üzerinden X'ten öğrensin. Bütün veri setini öğrensin. Şurayı da sileyim. Tüm veri setimiz üzerinden öğrensin. Ardından bunu görüntü üzerinde tahmin etmeye çalışacağız. Tahmin ederken nasıl yapıyoruz? Şöyle predict diye. Şimdi şurayı da şöyle yapalım da devam edelim. Şöyle pred diyorum, eşittir. Şöyle yapacağım. Modelimizin adı linear'dı. Nokta predict diyorum. Şöyle açıyorum. Ardından çift liste açmam gerekiyor. İlk değerimiz neydi? İlk değerimiz burun bilgimizdi. O yüzden nose diyorum. Ardından virgül koyuyorum. İkinci değerimiz ise bağımsız değişkenlerimizden şöyle göstereyim. Nose'ydi. İkinci değerimiz ise göz aralığıydı. Göz aralığımızda gözün içinde tutuyorduk. O yüzden buraya da göz diyorum. Bu ardından bu bize şöyle bir değer döndürecek. 0 ile 1 arasında bir değer döndürecektir. 0 ya da 1 değil, 0 ile 1 arasında 0.5 olabilir, 0.7 falan. Bunu doğruluk oranı olarak da görebilirsiniz aslında. Şöyle kapatayım artık. Bu bütün veri setinden öğrenecek. Bir önceki videomuzda eğitmiştik. İki önceki videomuzdaydı. Bununla da işim kalmadı. Bunu da kapatayım. Şöyle yapacağım şimdi. If diyeceğim. Pred büyük veya eşit mi 0.5'e. Eğer öyleyse predimi 1 diyeceğim. Yani 0.%50'den %50 veya üstü ise 1 yapacağım. Else diyorum. Zaten başka durum kalmıyor. Diğer durumda predimi 0 yapacağım. Yani 0.5'ten küçük olduğu durumlarda. Şimdi isterseniz bunu ekrana bastıralım. Tabi bunu direkt görüntüye yansıtalım isterseniz. Şöyle yapacağım.
Şu şekilde cv2 nokta put text diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi image'i istiyor, text'i istiyor, org yani tam noktasını, font face'i istiyor falan. Şimdi teker teker bu değerleri girelim isterseniz. İlk başta frame'i veriyorum. Ardından text'imi istiyordu galiba. Şimdi str diyerek bu tahmin ettiği pred'i görüntüye bastıracağım. Org'u istiyor. Org olarak da şöyle isterseniz gözümüzün olduğu konumu verelim. Up'ın olduğu konumu verelim. Direkt gözümüzün üstünü çizsin. Ardından bir de fontumuzu istiyordu. Şöyle yapacağım. Font alttan tire her şeye plain diyorum. Ardından bizden başka ne istiyordu? Şöyle isterseniz şuradan bakalım. Put text diyerek şöyle font, şimdi de font scale'imizi, boyutumuzu istiyor. Şuraya ardından 2 diyorum. Bir de rengi girmem gerekiyor. 0,0, virgül 0, 255 diyorum. Ardından bir de çizgi kalınlığımı giriyorum. Şöyle şu şekilde bunu da siliyorum. Şimdi çalıştırıyorum. Tabii şu anda Python main.py'yi çalıştırmam gerekiyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi açık olduğunda 1 diyordu. Kapalı olduğunda 0 diyecek. Şu anda açık olduğu için kapatıyorum. 0 dedi. Açtığım zaman 1 dedi. Bunu farklı uzaklıklarda da deneyebiliriz. Şu anda kamerayı tam önüme alıyorum. Oradan sağlıklı bir görüntü olmuyor. Şu anda gördüğünüz gibi gözüm kapalı olduğu için 1, açık olduğu için 1, kapattığım zaman ise 0 diyecektir. Gördüğünüz gibi şöyle kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum, açıyorum. Şu yakınlıktayken de şöyle bakıyorum. Kapatıyorum. Şu uzaklıktayken de tahmin edebiliyor çünkü ben veri setini oluştururken farklı uzaklıklara göre de eğittim. Mesela buradayken bastım Q'ye. Burada açık dedim işte. Ardından kapalıyken de kapalı dedim. Şöyle şu şekilde. Kısık olduğunda da kapalı algılıyor. Çünkü veri setini nasıl eğitirseniz öyle algılar. Böyle gördüğünüz gibi multiple linear regression kullanarak gözümüzün açık mı kapalı mı olduğunu anlamış olduk. Tabii bunu şeyle de yapabiliriz. Deep learning ile de yapabiliriz. Evrişimli sinir ağları kullanarak. Bu makine öğrenmesi video serimizi bitirdikten sonra onunla da yaparız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.